Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda Tarihçe-i Hayat'tan İddianameye Karşı İtiraznamenin Bir Tetimmesinden Mühim Bir Suale Hakikatli Cevaptıra Kadar seslendireceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi Subhanehu. İddianameye karşı itiraznamenin tetimmesidir. Bu itirazda muhatabım Denizli Mahkemesi ve Müdde-i Umumisi değil, belki başta Isparta ve İnebolu Müdde-i Umumileri olarak yanlış ve nakıs zabıtnameleriyle buradaki acip iddianameyi aleyhimize verdiren garazkar ve vehham memurlardır. Evvela aslı ve faslı olmayan ve hatırıma gelmeyen bir siyasi cemiyet namını masum ve siyasetle hiç alakaları olmayan Risale-i Nur talebelerine takıp ve o daire içine giren ve iman ve ahiretinden başka hiçbir maksatları bulunmayan biçareleri o cemiyetin naşiri ya faal bir rüknü veya mensubu veya Risale-i Nur'u okumuş veya okutmuş veya yazmış diye suçlu sayıp mahkemeye vermek ne kadar adaletin mahiyetinden uzak olduğuna katı bir hüccet şudur ki, Kur'an aleyhinde yazılan Doktor Düzi'nin ve sair zındıkların o muzır eserlerini okuyanlar, hürriyeti fikir ve hürriyeti ilmiye düsturuyla suçlu sayılmadığı halde, hakikati Kur'aniye ve imaniyeyi öğrenmeye gayet muhtaç ve müştak olanlara güneş gibi bildiren Risale-i Nur'u okumak ve yazmak bir suç sayılmış ve hem 100 risale içinde yanlış mana verilmemek için mahrem tuttuğumuz ve neşrine izin vermediğimiz 2-3 risalede yalnız birkaç cümlede cümlelerini bahane gösterip itham etmiş. Halbuki o risaleleri biri müstesna Eskişehir Mahkemesi tetkik etmiş, icabına bakmış ve müstesna ise hem istidamda ve hem itiraznamemde gayet katı cevap verildiği ve elimizde nur var, siyaset topuzu yok diye Eskişehir Mahkemesi'nde 20 vecihle katı ispat edildiği halde o insafsız müddeiler 3 mahrem ve neşrolunmayan risalelerin 3-4 cümlelerini bütün Risale-i Nur'a teşmil eder gibi Risale-i Nur'u okuyan ve yazanı suçlu ve beni de hükümetle mübareze eder diye itham etmişler. Ben ve bana yakın ve benim ile görüşen dostlarımı işhat ve kasemle temin ederim ki bu 10 seneden ziyadedir ki iki reis ve bir mebustan ve Kastamonu valisinden başka hükümetin erkanı, vükelası, kumandanları, memurları ve mebuslarının kimler olduğunu kat'i bilmiyorum ve bilmeyi de merak etmemişim. Acaba hiç imkanı var mı ki bir adam mübareze ettiği adamları tanımasın ve bilmeye merak etmesin? Dost mu düşman mı karşısındakini tanımasına ehemmiyet vermesin. Bu hallerden anlaşılıyor ki bir iltizam herhalde beni mahkum etmek için gayet asılsız bahaneleri icat ederler. Madem keyfiyet böyledir, ben de buranın mahkemesine değil belki o insafsızlara derim. Ben sizin bana vereceğiniz en ağır cezanıza da 5 para vermem. Ve hiç ehemmiyeti yok. Çünkü ben kabir kapısında 70 yaşındayım. Böyle mazlum ve masum 1-2 sene hayatı şehadet mertebesiyle değiştirmek benim için büyük saadettir. Risale-i Nur'un binler hüccetleriyle katı imanım var ki ölüm bizim için bir terhis tezkeresidir. Eğer idamda olsa bizim için bir saat zahmet, ebedi bir saadetin ve rahmetin anahtarı olur. Fakat siz ey zındıka hesabına adliyeyi şaşırtan ve hükümeti bizimle sebepsiz meşgul eden insafsızlar. Kat'i biliniz ve titreyiniz ki siz idam-ı ebedi ile ve ebedi hapsi münferit ile mahkum oluyorsunuz. İntikamımız sizden pek çok ve muzaaf bir surette alınıyor. Görüyoruz. Hatta size acıyoruz. Evet, bu şehri 100 defa mezaristana boşaltan ölüm hakikatinin elbette hayattan ziyade bir istediği var. Ve onun idamından kurtulmak çaresi insanların her meselesinin fevkinde en büyük ve en ehemmiyetli ve en lüzumlu bir ihtiyacı zaruri ve katisidir. Acaba bu çareyi kendilerine bulan, Risale-i Nur şakirtlerini ve o çareyi binler hüccetler ile bulduran, Risale-i Nur'u adi bahaneler ile itham edenler ne kadar kendileri hakikat ve adalet nazarında müttehem oluyor, divanelerde anlar. Bu insafsızlar aldatan ve hiçbir münasebeti olmayan bir siyasi cemiyet vehmini veren üç maddedir. Birincisi, eskiden beri benim talebelerimin benim ile kardeş gibi şiddetli alakadar olmaları bir cemiyet vehmini vermiş. İkincisi, Risale-i Nur'un bazı şakirtlerinin her yerde bulunan ve Cumhuriyet kanunları müsaade eden ve ilişmeyen cemaat-i İslami heyetleri gibi hareket etmelerinden bir cemiyet zannedilmiş. Halbuki o mahdut 3-4 şakirin niyetleri cemiyet memiyet değil, belki sırf hizmet-i imaniyede halis bir kardeşlik ve uhrevi tesanüttür. Üçüncüsü, o insafsızlar kendilerini dalalet ve dünya perestlikle bildiklerinden ve hükümetin bazı kanunlarını kendilerine müsait bulduklarından fikren diyorlar ki herhalde Said ve arkadaşları bizlere ve hükümetin bizim medenice nameşru hevesatımıza müsait kanunlarına muhaliftirler. Öyleyse muhalif bir cemiyeti siyasiyedirler. Ben de derim, hey bedbahtlar, dünya ebedi olsaydı ve insan içinde daimi kalsaydı ve insani vazifeler yalnız siyaset bulunsaydı belki bu iftiranızda bir mana bulunabilirdi. Hem eğer ben siyasetle işe girseydim 100 risalede 10 cümle değil belki 1000 cümleyi siyasetvari ve mübarezekârane bulacaktınız. Hem farz-ı muhal olarak eğer biz dahi sizin gibi bütün kuvvetimizle dünya maksatlarına ve keyiflerine ve siyasetlerine çalışıyoruz diye ki şeytan da bunu inandırmaya çalışamıyor ve kimseye kabul ettiremez. Haydi böyle de olsa madem bu 20 senede hiçbir vukuatımız gösterilmiyor ve hükümet ele bakar, kalbe bakamaz ve her bir hükümette şiddetli muhalifler bulunur. Elbette adliye kanunu ile bizleri mesul etmezsiniz. Son sözüm hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Tevbe suresinin 129. ayeti. Bana Allah kafidir, ondan başka hiçbir ilah yoktur. Ben ona dayandım, ona güvendim ve o büyük arşın Rabbidir. Said Nursi. Bismihi Subhanehu. Eskişehir Mahkemesi'nde gizli kalmış, resmen zapta geçmemiş ve müdafaatımda dahi yazılmamış bir eski hatırayı ve latif bir vakayı müdafaya beyan ediyorum. Orada benden sordular ki Cumhuriyet hakkında fikrin nedir? Ben de dedim, Eskişehir Mahkeme Reisi'nden başka daha sizler dünyaya gelmeden benim dindar bir cumhuriyetçi olduğumu elinizdeki tarihçi hayatım ispat eder. Hülasası şudur ki o zaman Şimdiki gibi hali bir türbe kubbesinde inzivada idim. Bana çorba geliyordu. Ben de tanelerini karıncalara verirdim. Ekmeğimi onun suyu ile yerdim. İşitenler benden soruyordular. Ben de derdim: Bu karınca ve arı milletleri cumhuriyetçidirler. O cumhuriyetperverliklerine hürmeten tanelerini karıncalara verirdim. Sonra dediler, sen Selefi Salihine muhalefet ediyorsun. Cevaben diyordum: Hulefai Raşid'in her biri hem halife hem reisi cumhur idi. Sıddık-ı Ekber radıyallahu anh aşere-i mübeşşereye ve sahabe-i kirama elbette reisi cumhur hükmündeydi. Fakat manasız isim ve resim değil, belki hakikat adaleti ve hürriyet-i şeriyeyi taşıyan manayı dindar cumhuriyetin reisleri idiler. İşte ey müdde-i umumi ve mahkeme azaları, 50 seneden beri bende bulunan bir fikrin aksiyle beni itham ediyorsunuz. Eğer laik cumhuriyeti soruyorsanız, ben biliyorum ki laik manası bir taraf kalmak, yani hürriyeti vicdan düsturuyla dinsizlere ve sefahatçilere ilişmediği gibi dindarlara ve takvacılara da ilişmez bir hükümet telakki ederim. 10 senedir, şimdi 20 sene oluyor ki hayat-ı siyasiye ve içtimaiyeden çekilmişim. Hükümet-i cumhuriye ne halde kesbettiğini bilmiyorum. El-iyazu billah, eğer dinsizlik hesabına, imanına ve ahiretine çalışanlara mesul edecek kanunlar yapan ve kabul eden bir dehşetli şekle girmiş ise, bunu size bila perva ilan ve ihtar ederim ki, bin canım olsa imana ve ahiretime feda etmeye hazırım. Ne yaparsanız yapın, benim son sözüm hasbunallahu ve ni'mel vekil olarak sizin beni idam ve ağır ceza ile zulmen mahkum etmenize mukabil derim. Ben Risale-i Nur'un keşfi katisiyle idam olmuyorum. Belki terhis edilip nur alemine ve saadet alemine gidiyorum. Ve sizi ey adalet hesabına bizi ezen bedbahtlar, İdam-ı ebediyle ve daimi hapsi münferit ile mahkum bildiğimden ve gördüğümden tamamıyla intikamımı sizden alarak kemali rahatı kalple teslimi ruh etmeye hazırım. Mevkuf Said Nursi. Bismihi Subhanehu. Efendiler, çok emarelerle kat'i kanaatim gelmiş ki hükümet hesabına hissiyat-ı diniyeyi alet ederek emniyeti dahiliyeyi ihlal etmek için bize hücum edilmiyor. Belki bu yalancı perde altında zındıka hesabına bizim imanımız için ve imana ve emniyete hizmetimiz için bize hücum edildiğine çok hüccetlerden bir hücceti şudur ki, 20 sene zarfında Risale-i Nur'un 20 bin nüshaları ve parçalarını 20 bin adamlar okuyup kabul ettikleri halde Risale-i Nur'un şakirtleri tarafından emniyetin ihlaline dair hiçbir vukuat olmamış ve hükümet kaydetmemiş ve eski ve yeni iki mahkeme bulunmamış. Halbuki böyle kesretli ve kuvvetli propaganda 20 günde vukuatlar ile kendini gösterecekti. Demek hürriyeti vicdan prensibine zıt olarak bütün dindar nasihatçilere şamil lastikli bir kanunun 163. maddesi sahte bir maskedir. Zındıklar bazı erkanı hükümeti ihfal ederek adliyeyi şaşırtıp bizi her halde ezmek istiyorlar. Madem hakikat budur, biz de bütün kuvvetimizle deriz. Ey dinini dünyaya satan ve küfrü mutlaka düşen bedbahtlar! Elinizden ne gelirse yapınız. Dünyanız başınızı yesin ve yiyecek. Yüzer milyon kahraman başların feda oldukları bir kutsi hakikate başımız dahi feda olsun. Her ceza ve idamınıza hazırız. Hapsin harici bu vaziyette 100 derece dahilinden daha fenadır. Bize karşı gelen böyle bir istibdadı mutlak altında hiçbir hürriyet, ne hürriyeti ilmiye, ne hürriyeti vicdan, ne hürriyeti diniye olmamasından ehli namus ve diyanet ve taraftarı hürriyet olanlara ya ölmek veya hapse girmekten başka bir çare kalmaz. Biz de inna lillahi ve inna ileyhi raciun diyerek Rabbimize dayanıyoruz. Mevkuf Said Nursi. Biz Allah'a aitiz ve vakti geldiğinde elbette ona döneceğiz. Bakara 156. Bismihi Subhanehu. Mahkeme Reisi Ali Rıza Beyefendi. Hukukumu müdafaa etmek için ehemmiyetli bir talebim ve bir ricam var. Ben yeni harfleri bilmiyorum ve eski yazım da pek nakıstır. Hem beni başkalarla görüştürmüyorlar. Adeta tecrid mutlak içindeyim. Hatta iddianame 15 dakikadan sonra benden alındı. Hem avukat tutmak iktidarım yok. Hatta size takdim ettiğim müdafaatımın çok zahmetle bir kısmını gizli olarak ancak yeni harf ile bir suretini alabildim. Hem Risale-i Nur'un bir nevi müdafaanamesi ve mesleğinin hülasası olan Meyve Risalesi'nin bir suretini müdde-i umuma vermek için ve bir iki suretini Ankara makamatına göndermek için yazdırmıştım. Birden onları elimden aldılar, daha vermediler. Halbuki Eskişehir Adliyesi bize bir makineyi hapse gönderdi. Biz müdafaatımızı onda yeni harfle bir iki nüsha yazdık. Hem o mahkeme dahi yazdı. İşte ehemmiyetli talebim, ya bize bir makineyi siz veriniz veya bize müsaade ediniz, biz celbedeceğiz. Ta ki hem müdafaatımı hem Risale-i Nur'un müdafaanamesi hükmündeki Risale'yi yeni harfle 2-3 suretini alıp hem adliye vekaletine hem heyeti vekileye hem meclis mebusana hem şurayı devlete göndereceğiz. Çünkü iddianamede bütün esas Risale-i Nur'dur ve Risale-i Nur'a ait dava ve itiraz cüzi bir hadise ve şahsi bir mesele değil ki çok ehemmiyet verilmesin. Belki bu milleti ve memleketi ve hükümeti ciddi alakadar edecek ve dolayısıyla alem İslam'ın nazarı dikkatini ehemmiyetli bir surette celbedecek bir külli hadise hükmünde ve umumi bir meseledir. Evet, Risale-i Nur'a perde altında hücum eden, ecnebi parmağıyla bu vatandaki milletin en büyük kuvveti olan alem İslam'ın teveccühünü ve muhabbetini ve uhuvvetini kırmak ve nefret verdirmek için siyaseti dinsizliğe alet ederek perde altında küfrü mutlakı yerleştirenlerdir ki hükümeti ifal ve adliyeyi iki defada şaşırtıp der. Risale-i Nur ve şakirtler dini siyasete alet eder, emniyete zarar ihtimali var. Hey bedbahtlar! Risale-i Nur'un gerçi siyasetle alakası yoktur fakat küfrü mutlakı kırdığı için küfrü mutlakın altı olan anarşiliği ve üstü olan istibdadı mutlakı esasıyla bozar, reddeder. Emniyeti, asayişi, hürriyeti, adaleti temin ettiğine yüzer hüccetlerden biri bu müdafaanamesi hükmündeki Meyve Risalesidir. Bunu âli bir heyeti ilmiye ve içtimaiye tetkik etsinler. Eğer beni tasdik etmezlerse ben her cezaya ve işkenceli idama razıyım. Mevkuf Said Nursi. Bismihi Subhanehu. Reis Beyefendi, kararnamede 3 madde esas tutulmuş. Birisi cumhuriyetti, birisi cemiyettir. Ben buradaki bütün Risale-i Nur şakirtlerini ve benimle görüşenleri veya okuyan ve yazanları aynıyla işhad ediyorum. Onlardan sorunuz ki ben hiçbirisine dememişim.
Bir cemiyeti siyasiye veya cemiyeti nakşiye teşkil edeceğiz. Daima dediğim budur. Biz imanımızı kurtarmaya çalışacağız. Umum ehli iman dahil oldukları ve 300 milyondan ziyade efradı bulunan bir mukaddes cemaati İslamiye'den başka mabeynimizde medar bahs olmadığını ve Kur'an'da Hizbullah namı verilen ve umum ehli imanın uhuvveti cihetiyle kendimizi Kur'an'a hizmetimiz için Hizbul Kur'an, Hizbullah dairesinde bulmuşuz. Eğer kararnamede bu mana murad ise bütün ruhumuzla kemal-i iftiharla itiraf ederiz. Eğer başka manalar murad ise onlardan haberimiz yoktur. İkinci madde, kararnamenin itirafıyla Kastamonu zabıtasının rapor ve tasdikiyle hiç neşrolunmayacak tarzda odun ve kömür yığınları altında ve mıhlı sandıklarda bulunan ve Eskişehir Mahkemesi'nin tetkikinden ve tenkidinden geçen ve bir hafif cezayı çektiren ve katiyen mahrem tutulan Tesettür Risalesi ve Hucumat-ı Sitte ve Zeyli Risalesi gibi kitaplardan bazı cümlelerine yanlış mana vererek 9 sene evvelki zamana bizi götürüp cezasını çektiğimiz suç ile mesul etmek istiyor. Üçüncü madde, kararnamede kaç yerde devletin emniyetini ihlal edebilir veya yapabilir gibi tabirlerle imkanat vukuat yerinde istimal edilmiş, herkes mümkündür ki bir katıl yapsın, bu imkan ile mesul olabilir mi? Mevkuf Said Nursi. İsmi Subhanehu Reis Beyefendi. Ankara makamatına ve Reisi Cumhur'a istida suretinde gönderdiği müdafaanamemi ve başvekaletin de bunu ehemmiyetle kabul ettiklerini gösteren cevabı mektubunu Rab'den sunuyorum. Takdim ederim. Makamı iddianın aleyhimizde beyan ettiği asılsız ithamkârane evhamın katı cevapları bu müdafaatımda vardır. Sayır yerlerin garazkârane ve sati zabıtnamelerine bina edilen buranın ehli vukuf raporunda hilaf-ı vaki ve mantıksız çok sözler vardır ki onlara karşı da bu itirazname takdim edilmişti. Ez cümle size evvelce arz ettiğim gibi Eskişehir Mahkemesi'nde 163. madde ile beni mahkum etmek istedikleri zaman demiştim. Hükümet-i Cumhuriye'nin 200 mebusu içinde aynı rakam 163 mebusun imzalarıyla Van'daki Darülfünunuma yani medreseme 150 bin banknot tahsisat kabul etmeleri ve onun ile Hükümet-i Cumhuriye'nin bana karşı teveccühü ve 163. maddeyi hakkımda hükümden iskat ediyor dediğim halde o ehli vukuf 163 mebus Said aleyhinde takibat yapmışlar diye tahrif etmiş. İşte makamı iddia da bu ehli vukufun böyle bütün bütün asılsız ithamlarına binaen bizi mesul tutuyor. Halbuki meclisinizin kararıyla en yüksek heyeti ilmiye ve fenniyenin tetkikine ve tahkikine havale edilen Risale-i Nur'un bütün eczalarını tetkikten sonra bir ittifak hakkımızda verdiği kararda Said'in ve Risale-i Nur şakirtlerinin yazılarında dini mukaddesatı alet edip devletin emniyetini ihlale teşvik veya bir cemiyet kurmak ve hükümete karşı bir sui maksadı bulunmak kastında olduğunu gösterir. Bir sarahat ve emare olmadığını ve Said'in şakirtleri muhaberelerinde hükümete karşı kötü bir kast beslemek, bir cemiyet kurmak veya tarikat gütmek fikriyle hareket etmedikleri anlaşılmaktadır diye müttefikan karar vermişler. Hem ehli vukuf Said Nursi'nin %90 risalesi Hem samimi, hem hasbi, hem ilim ve hakikat ve din esaslarından hiçbir cihetle ayrılmamışlar. Bunlar da dini alet etmek veya cemiyeti teşkil etmeye emniyeti ihlal hareketinin bulunmadığı sarihtir. Şakirtlerin birbiriyle ve Said Nursi ile muhabere mektupları da bu nevidendirler. 5-10 mahrem ve şekvalı ve gayri ilmi olan risalelerden başka bütün risaleleri her biri bir ayetin tefsiri ve bir hadisi şerifin hakikati namına yazılmışlardır. Din, iman, Allah, peygamber, ahiret akidelerini ve ibarelerini açıkça anlatmak için temsiller ile yazılmış ve ilmi görüşleri ve ihtiyarlara ve gençlere ahlaki öğütler ve hayat tecrübesinden alınmış ibretli vakaları ve faydalı menkıbeleri ihtiva eden mevcudun %90'ını teşkil eden risalelerdir. Hükümete ve idareye ve asayişe ilişecek hiçbir ciheti yoktur diye müttefikan karar vermişlerdir. İşte makamı iddia bu yüksek ehli vukufun raporuna bakmayarak eski ve müşevveş ve nakıs rapora binaen acip tarzlarda bizi itham etmesinden hakikaten fevkalhat müteessir bulunmaktayız. Bu insaflı mahkemenin müsellem insaflarına elbette yakıştırmayız. Hatta temsilde hata olmasın bir Bektaşi'ye ne için namaz kılmıyorsun demişler. O da Kur'an'da la tekrabus salah var demiş. Ona demişler bunun arkasını yani ve entum sukarayı da oku denildiğinde ben hafız değilim demiş olması kabilinden Risale-i Nur'un bir cümlesini tutup o cümleyi tadil ve neticeyi beyan eden ahirini bir almayarak aleyhimize verilmektedir. Takdim edeceğim müdafaanamemde o iddianameye karşı mukayese edildiğinde bunun 30-40 misali görülecektir. Bu numunelerden latif bir vakayı beyan ediyorum. Eskişehir Mahkemesi'nde makamı iddianın nasılsa bir sevse neticesi Risale-i Nur'un iman derslerine halkları ifsad ediyor gibi bir tabir ve sonradan o tabirden vazgeçtiği halde Risale-i Nur şakirtlerinden Abdurrezzak namında bir zat mahkemeden bir sene sonra demiş: Hey bedbaht, 33 ayatı Kur'an'ı işaretinin takdirine mazhar ve İmam Ali'nin radıyallahu anh üç kerametinin ihbarı gaybisiyle ve Gavs-ı Azam'ın kuddise sirru kuvvetli bir tarzda ihbarıyla kıymeti dinisi tahakkuk eden ve bu 20 sene zarfında idareye hiçbir zarar dokunmayan ve hiç kimseye hiçbir zarar vermemesiyle beraber binler vatan evladını tenvir ve irşad eden ve imanlarını kuvvetlendiren ve ahlaklarını düzelten Risale-i Nur'un irşatlarına ifsat diyorsun, Allah'tan korkmuyor musun, dilin kurusun demiş. Şimdi bu şakirdin haklı olarak bu sözünü makam iddia gördüğü halde Said etrafına fesat saçmış tabirini insafınıza ve vicdanınıza havale ediyorum. Makamı iddia, Risale-i Nur'un içtimai derslerine ilişmek fikriyle dinin tahtı ve makamı vicdandır. Hükme kanuna bağlanmaz. Eskiden bağlanmasıyla içtimai keşmekeşler olmuştur dedi.
Ben de derim ki din yalnız iman değil, belki ameli salih dahi dinin ikinci cüzüdür. Acaba katl, zina, sirkat, kumar, şarap gibi hayatı içtimaiyi zehirlendiren pek çok büyük günahları işleyenleri onlardan men etmek için yalnız hapis korkusu ve hükümetin bir hafiyesinin görmesi tevehhümü kafi gelir mi? O halde her hanede belki herkesin yanında daima bir polis, bir hafiye bulunmak lazım gelir ki serkeş nefisler kendilerini o pisliklerden çeksinler. İşte Risale-i Nur ameli salih noktasında iman canibinden herkesin başında her vakit bir manevi yasakçıyı bulundurur. Cehennem hapsini ve gazab ilahi hatırına getirmekle fenalıktan kolayca kurtarır. Hem makamı iddia bir risalenin güzel ve fevkalade kerametkârane bir tevafukunun imza edilmesiyle bir cemiyet efradı diye manasız bir emare beyan etmiş. Acaba esnafların ve hancıların defterlerinde bulunan bu nevi imzalara cemiyet unvanı verilir mi? Eskişehir'de aynı böyle bir vehim oldu. Cevap verdiğim ve Mucizat Ahmediye Risalesini gösterdiğim zaman taaccüple karşıladılar. Eğer mabeynimizde dünyevi bir cemiyet olsaydı bu derece benim yüzümden zarar görenler elbette kemal nefretle benden kaçacak idiler. Demek nasıl ben ve biz İmam Gazali ile irtibatımız var, kopmuyor. Çünkü uhrevidir, dünyaya bakmıyor. Aynen öyle de bu masum ve safi ve halis dindarlar benim gibi bir biçareye iman derslerinin hatırı için bir kuvvetli alaka göstermişler. Ondan bu asılsız mevhum bir cemiyet siyasiye vehmini vermiş. Son sözüm hasbunallahu ni'mel vekil. Mevkuf hapsi münferitte Said Nursi. Bu gelen kısım çok ehemmiyetlidir. Son sözün mühim bir parçası. Efendiler, Reis Bey, dikkat ediniz, Risale-i Nur'u ve şakirtlerini mahkum etmek, doğrudan doğruya küfrü mutlak hesabına, hakikat-i Kur'aniye ve hakaik-i imaniyeyi mahkum etmek hükmüne geçmekle 1300 seneden beri her senede 300 milyon onda yürümüş ve 300 milyar Müslümanların hakikate ve saadeti darine giden cadde-i kübralarını kapatmaya çalışmaktır ve onların nefretlerini ve itirazlarınızı kendinize celbetmektir. Çünkü o caddede gelip gidenler gelmiş geçmişlere dualar ve hasenatlarıyla yardım ediyorlar. Hem bu mübarek vatanın başına bir kıyamet kopmaya vesile olmaktır. Acaba Mahkeme-i Kübra'da bu 300 milyar davacıların karşısında sizden sorulsa ki Doktor Düzi'nin baştan nihayete kadar serapa İslamiyetiniz ve vatanınız ve dininiz aleyhinde ve Frenkçe Tarihi İslam namındaki eseri ki zındıkların kütüphanelerinizdeki eserlerine, kitaplarına ve serbest okumalarına ve o kitapların şakirtleri kanununuzca cemiyet şeklini almalarıyla beraber dinsizlik veya komünistlik veya anarşistlik veya pek eski ifsat komitecilik veya menfi Turancılık gibi siyasetinize muhalif cemiyetlerine ilişmiyordunuz.
Neden hiçbir siyasetle alakaları olmayan ve yalnız iman ve Kur'an cadde-i kübrasında giden ve kendilerini ve vatandaşlarını idam ebedden ve hapsi müferitten kurtarmak için Kur'an'ın hakiki tefsiri olan Risale-i Nur gibi gayet hak ve hakikat bir eseri okuyanlara ve hiçbir siyasi cemiyetle münasebeti olmayan o halis dindarların birbiriyle uhrevi dostluk ve uhuvvetlerine cemiyet namı verip ilişmişsiniz. Onları pek acip bir kanunla mahkum ettiniz ve etmek istediniz. Dedikleri zaman ne cevap vereceksiniz biz de sizlerden soruyoruz. Ve sizi ihfal eden ve adliyeyi şaşırtan ve hükümeti bizimle vatana ve millete zararlı bir surette meşgul eyleyen muarızlarımız olan zındıklar ve münafıklar istibdadı mutlaka cumhuriyet namı vermekle, irtidadı mutlakı rejim altına almakla, sefahati mutlaka medeniyet ismini vermekle, cebri keyfi küfriye kanun ismini takmakla hem sizi ifal hem hükümeti işgal hem bizi perişan ederek hakimiyeti İslamiye'ye ve millete ve vatana ecnebi hesabına darbeler vuruyorlar. Ey efendiler! 4 senede 4 defa dehşetli zelzeleler, tam tamına 4 defa Risale-i Nur şakirtlerine şiddetli bir surette taarruz ve zulüm zamanlarına, tevafuku ve bir zelzele dahi ve her bir zelzele dahi tam taarruz zamanında gelmesi ve hücumun durmasıyla, zelzelenin durması işaretiyle şimdiki mahkumiyetimiz ile gelen semavi ve arzi belalardan siz mesulsünüz. Denizli hapsinde tecrid mutlak ve hapsi müferitte mevkuf Said Nursi. Bismihi Subhanehu. Son sözün bir kısmı. Efendiler, şimdiki hayatı içtimai bilemediğimden makamı iddianın gidişatına göre sizce musammem mahkumiyetimize bir bahane olmak için pek musırrane ileri sürdüğünüz cemiyetçilik ithamına karşı pek çok katı cevaplarımızı Ankara ehli vukufunun dahi müttefikan tasdikleriyle beraber bu derece bu noktada ısrarınıza çok hayret ve taaccüpte bulunurken kalbime bu mana geldi. Madem hayat-ı içtimaiyenin bir temel taşı ve fıtratı beşeriyenin bir haceti zaruriyesi ve aile hayatından ta kabile ve millet ve İslamiyet ve insaniyet hayatına kadar en lüzumlu ve kuvvetli rabıta ve her insanın kainatta gördüğü ve tek başına mukabele edemediği medarı zarar ve hayret ve insani ve İslami vazifelerin ifasına mani, maddi ve manevi esbabın tehacümatına karşı bir noktayı istinat ve medarı teselli olan dostluk ve kardeşane cemaat ve toplanmak ve samimane uhrevi cemiyet ve uhuvvet, hem siyasi cephesi olmadığı halde ve bilhassa hem dünya hem din hem ahiret saadetlerine katı vesile olarak iman ve Kur'an dersinde halis bir dostluk ve hakikat yolunda bir arkadaşlık ve vatanına ve milletine zararlı şeylere karşı bir tesanüt taşıyan Risale-i Nur şakirtlerinin pek çok takdir ve tahsine şayan dersi imanda toplanmalarına cemiyet-i siyasiye namını verenler elbette ve herhalde ya gayet fena bir surette aldanmış veya gayet gaddar bir anarşisttir ki hem insaniyete vahşiyane düşmanlık eder, hem İslamiyete nemrudane adavet eder, hem hayat-ı içtimaiyeye anarşiliğin en bozuk ve tereddi tavrıyla husumet eder ve bu vatana ve millete ve hakimiyet İslamiye'ye ve dini mukaddesata karşı mürtedane, temerridane, anudane mücadele eder veya ecnebi hesabına bu milletin can damarını kesmeye ve bozmaya çalışan el-hannas bir zındıktır ki hükümeti ifal ve adliyeyi şaşırtır. Ta o şeytanlara, firavunlara, anarşistlere karşı şimdiye kadar istimal ettiğimiz manevi silahlarımızı kardeşlerimize ve vatanımıza çevirsin veya kırdırsın. Mevkuf Said Nursi. Efendiler, 30-40 seneden beri ecnebi hesabına ve küfür ve ilhat namına bu milleti ifsat ve bu vatanı parçalamak fikriyle Kur'an hakikatine ve iman hakikatlerine her vesileyle hücum eden ve çok şekillere giren ve gizli ifsat komitesine karşı bu meselemizde kendilerine perde yaptıkları insafsız ve dikkatsiz memurlara ve bu mahkemeyi şaşırtan onların Müslüman kisvesindeki propagandacılarına hitaben fakat sizin huzurunuzda zahiren sizinle birkaç söz konuşacağıma müsaade ediniz. Fakat ikinci gün beraat kararı o dehşetli konuşmayı geriye bıraktı. Tecridi mutlakta ve hapsi münferitte mevkuf Said Nursi. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.